Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Bir Gece Masalı dizisinin otuz dördüncü bölümü, izleyicileri duygusal bir yolculuğa çıkararak geçmişin gölgesinin nasıl insanların hayatlarını şekillendirdiğini gözler önüne seriyor. Bu bölümde Elif'in hamileliği, Mahir'in karmaşık duygusal tepkileri ve aile içindeki çatışmalar izleyicilerin dikkatini çeken başlıca unsurlar arasında yer alıyor. Bölümün en önemli anı, Elif'in sürpriz hamileliği. Bu durum, karakterlerin hayatındaki dengeleri değiştirecek bir dönüm noktası niteliğinde. Mahir, Elif'in hamilelik haberiyle karşılaştığında yaşadığı karmaşa, ilişkinin derinliklerine iniyor ve izleyicilere aşka dair sorgulamalar yapma fırsatı sunuyor. Mahir'in bu duruma verdiği tepkiler, hem onun karakterini tanımlıyor hem de izleyicilerde merak uyandırıyor. Mahir'in annesi Hülya, Elif'e karşı hala mesafeli ve bu hamilelik haberi onun için bir tehdit anlamı taşıyor. Geleneksel değerlerin hakim olduğu bir aile yapısında, bu tür durumların getirdiği gerginlik ve çatışmalar, dizinin dramatik yapısını pekiştiriyor. Aynı zamanda Mahir'in dedesi Asaf Bey'in geçmişte Elif'in ailesine verdiği zarar, izleyicilere sadece geçmişle yüzleşmenin ne kadar zor olduğunu değil, aynı zamanda aile bağlarının karmaşıklığını da gösteriyor. Elif'in Mahir'e olan güveninin sarsılması, ilişkilerindeki kırılganlıkları gözler önüne seriyor. Diğer taraftan, Canfeza karakteri, öğrenmiş olduğu büyük sırla sarsılıyor. Hamilelik haberi, onun hayatında köklü değişimlere neden oluyor. Kalbinin taşıyamadığı gerçeklerle karşılaşması, onun karakterinin trajik bir dönüşüm geçirmesine neden oluyor. Artık Canfeza, hem kendi hayatını hem de içindeki yeni can ile ilgili mücadele etmek zorunda kalıyor. Bu mücadele, izleyicilere içsel bir yolculuğun kapılarını aralıyor. Afet'in karakteri ise, dizinin dinamiklerini değiştiren bir başka önemli unsur. Fatma'dan kurtulmanın sağladığı rahatlıkla, eski hakimiyetini yeniden kurmaya çalışıyor. Ancak bu çabası, Mahir'in Canfeza'ya köşkü hediye etmesiyle beklenmedik bir darbe alıyor. Bu hamle, sadece dengeleri değiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda Afet'in güç kaybını ve yenilgisini sembolize ediyor. Bu durum, izleyicilere güç ve otorite dinamiklerinin nasıl kırılgan olabileceğini hatırlatıyor. Bölümdeki bir diğer önemli olay, Ferman'ın Efsane ile gizlice nikah kıyma kararı. Mahir'in evinde organize edilen bekarlığa veda partisi, kontrolden çıkınca büyük bir krizin fitilini ateşliyor. Ferman'ın dansçıları eve çağırması, durumu daha da karmaşık hale getiriyor. Canfeza ve diğer kadınların bu duruma müdahale etmesiyle evde patlayan kaos, dizinin tempolu yapısına katkıda bulunuyor. Ferman'ın eylemleri, onun geçmişten ve kendi seçimlerinden nasıl kaçamadığını gözler önüne seriyor. Bir Gece Masalı'nın otuz dördüncü bölümü, karmaşık ilişkilere, geçmişle yüzleşmeye ve yeni başlangıçlara dair çok katmanlı bir anlatım sunuyor.
Duygusal gerginliklerin tavan yaptığı bu bölüm, izleyicileri sadece olayların akışıyla değil, aynı zamanda karakterlerin içsel çatışmalarıyla da derin bir hesaplaşmaya davet ediyor. Elif'in hamileliği, Canfeza'nın yaşadığı içsel dönüşüm, Mahir'in ailevi baskıları ve Afet'in güç kaybı, hepsi bir araya gelerek dizinin hikayesinin zenginliğini artırıyor. İzleyiciler, bir sonraki bölümde bu karakterlerin nasıl evrileceğini merakla bekliyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.